Yakında gelecek. Şu 17 günlük tatil çok kötü oldu ya. Arkadaşlar, Asel Sina ile ilgili bir şarkı var benim. Bir kısmını dinleteyim mi size? Asel Sina'ya yazdık. Dinletmemi ister misiniz? Bakayım şuna. Bir dakika arkadaşlar. İndiriyoruz. Asel Sina'ya. Sadece Asel Sina'ya yazdım. Hangi kanal atacağımı bilmiyorum. Lazer'e de atabilirim. Laz'a da atabilirim. Bilmiyorum. Ama dediğim gibi bu şey var ya, neydi onun adı? <clears throat> Korona muhabbeti. Korona muhabbeti belimizi büktü hacı. 17 gün, 17 Mayıs'a kadar şey var ya, sokağa çıkma yasağı falan filan. O çok kötü etkiledi ya. Valla. Bakalım. Şarkının taslağı bu arkadaşlar. Bu arada duygusal bir şarkı.
Yeah. Melek yüzlüm, canım kızım benim, iyi ki doğdum. 1 Kasım 2017, o gün güneş seninle doğdu. Birden hayatımızda başlayıverdi tatlı bir telaş. Güzel kokun her yeri sardı. Doldu bu gözlerimde yaş. Gülüşün o kadar güzeldi ki kızım, sanarsın cenneti gördüm. En çok seninle huzur buluyorum, diğer yarımsın ela gözlüm. Kaldığımız
Yeterli değil mi?